Saray topuzu var Hacı ablanın. Uzamış böyle top top mor mor. Bir güzel Hacı abla ve bunlardan dedi. Sana
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Denizli'nin Acıpayam Apa köyündeyiz. Acıpayam'a bağlı. Burada da <laughs> Feden ablanın annesinin bahçesine geldik. Şimdi ben size o çok güzel bahçeyi göstereceğim. Şöyle bakın.
O zaman şu karı geçti karşı.
Tamam. Huriye ablamız bize şimdi biberlerini gösterecek.
Şu yani gel.
Bu tarafa mı geçeyim?
Gel. Oraya karşıya geç.
Tamam.
Sen karşıya geç, beni görürsün oradan değil mi?
Görürüm görürüm. Huriye ablamız anlatıyor. <laughs> Şimdi.
Dur.
Ay Huriye abla ne kadar güzel biberleriniz ya. İri iri. Şurada arkadaşlar bakın.
Ha.
Şu biberleri görüyor musunuz? Nasıl güzel.
Şuraya bak. Filiz şuralara. Bak.
Ay maşallah. Bunlar dolmalık biberler mi yok közlemelik mi?
Bakıyor. Ha? Bunlar kırmızı biber. Hem salçalık hem de işi öl közlemelik.
Hani bunlar yeşil sonra kırmızıya mı dönecek?
Kırmızı dönüyor.
Ay maşallah.
Kırmızı dönüyor.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Sen ayıladım da deminden onu baksana.
Şöyle bakın.
He.
He, evet şurada altta bir tane var.
Şuraya bak. Takip et.
Şöyle kırmızı biber arkadaşlar.
Ha.
Normalde yeşil bibermiş. Şöyle yeşil.
Ha, işte bak bak.
Ama kırmızıya dönüyormuş böyle.
Kırmızı var.
Çok güzel.
Kırmızıya dönüyor. Hem bunun salçası çıkıyor.
Evet.
Hem dolmalık da oluyor. Hem de işi oluyor. Hani çok güzel bir şeysi oluyor. Öyle ütsen falan çok güzel yemekten falan.
Ha, evet közlemelik falan değil mi? Çok güzel maşallah.
He, he.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Şunlar işe biberi. Bu sivri biberden. Dur.
Şunlar.
Şuraya bak.
Ha, önümdeki biberleri görmedim arkadaşlar.
Şunlar he. Bunlar sivri biber. Bunlar ayıklandılar.
Hı hı.
Şimdi bak 4 çuval ayıkladık buradan. Bu iki karıkta. Daha bu kalanı daha yetişiyor daha bir haftadır.
Ha, bunu diziyor musunuz? Hadi.
Çiziyoruz da o tarafı.
Evet. Acı mı bunlar, tatlı mı?
Gururlu için çok acı değil. İlkin tatlıydı, tatlıydı ya.
Ay arkadaşlar nasıl güzel bakın. Hey, şunun güzelliğine bakın.
Şunlar bak.
Neredeyse yarım metre var.
He. Şuraya bak. Buraya çek.
Maşallah. Bakın arkadaşlar Huriye ablamız nasıl sevgiyle büyütmüş biberlerini, bahçesini nasıl güzel.
He. Aman bir zorluğu yok bunun. Mayıs'ın onun da diktik. Bir daha baktık suyunu verirken her yer biber oldu kaldı.
Evet. Maşallah yer bereketi böyle bir şey işte.
Ha.
Şurada en sonda bir kök var, onu çek.
Çekeceğim, çok güzel bahçe maşallah.
Sorular bak Filiz.
Ha işte bakın arkadaşlar. Normal yeşil biberler nasıl kırmızıya dönüyor.
He. İşte bak şu tarafı döndü. Onu bak.
Ay maşallah maşallah çok güzel.
Sanki bir karığından bir dünya.
Gerçekten çok güzel ya. Şuna bakın.
Maşallah.
Bunu da gösteririm orada.
Şunu bak, şurayı da bak.
Ha, buraya.
Geliyorum, durun.
Oraya da o elimdekini göstereyim ben bir.
Bu ne?
Bu da acı biber.
Bu yedi kardeşler bunlar.
Aa, Aa, arkadaşlar bakın bunlara yedi kardeşler deniyormuş.
İşte bak bir dalında bu Filiz, bunu bak.
Maşallah.
Bunu bak.
Maşallah.
Yedi kardeş diyorlar buna. Ben bunu böyle asıveriyorum.
Ha, böyle şeysiyle bir arkadaşlar asıyorlarmış, kuruyormuş.
Ha, böyle asıveriyor.
Çizmeye bile gerek yok.
Yok.
<laughs> Zahmetsiz. Güzel güzel. Aferin abla. Gerçekten çok güzel.
Şunu şuralar bak. Bunu bir tane sahibi yok.
Ha, oo, on kadar var.
Ne?
Değil mi?
Vardı ondan fazla bile.
Fazla fazla. Allah'ım ver bereketine.
Bunlar hep kırmızı biber. Bu garip arık bir şey.
Evet, şu oldu gibi.
Kırmızı.
Bak arkadaşlar durun. Çekemedim. Önüme biberler geldi. O yüzden şurada biberleri gördüm. Şöyle bakın.
Ama biri de yapmış baksana.
Çok güzel. Şurada güneş yanığı olmuş biraz.
Öyle güneş yanı hem ağırlıktan yapmış.
Baksana bu kadar büyük biberleri nasıl taşısın?
Kaldırmamış işte.
Şuraya böyle yeşilken de olsa olur değil mi?
Baksana. Şuraya arkan içi. Ben sana bir tohumlular çektim.
Arkadaşlar bakın nasıl güzel çiçekler. Böyle çiçekli bahçelere bayılıyorum.
Fasulye çekiyor. Bak, fasulye ne kadar Dün ayıkladık ya, şimdi dökenini bakıyor. Vıcır vıcır. Buraya ha.
Arkadaşlar bunlar fasulyeler. Bakın nasıl bir sürü dökmüş. Daha dün toplamışlar ama yine böyle üstünde bir sürü fasulye var. Küçük küçük. Şöyle. Açtım.
Açayım mı? Bunu bak, bu dipten bunu tohumluk diye alıkoyduk.
Ha. Bu böyle ağacında duracak artık.
Bu Hayır, eriverdim işi
Kuruyuncaya kadar. Arkadaşlar bakın nasıl güzel. Büyük büyük.
Eriverdim ağacız işte kızarıyor.
Kızarınca alıyorsunuz, tohumlarını alıyorsunuz.
Tohum alıyoruz oradan. Ondan sonra şunlar da tohumlu koşuldu var.
Evet. Arkadaşlar nasıl güzel bahçe.
Yani içini girdim katır katır vuruluyor.
<laughs> Evet. Ta şey zaten değil mi? Böyle çıtır çıtır oluyor.
Gel Filiz, buraya gel.
Ay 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 maşallah maşallah. Arkadaşlar bir maşallah deyin artık bunu izleyince.
Şunu bak, şuraya.
Nasıl güzel yer ya.
Şunlar ne kadar oldular şunu bak.
Bunun ismi ne? Cinsi ne acaba? Büyük kökte.
Cinsini bilmiyorum.
Bak hem
Hem dağlı bunlar bak.
Hem uzun hem iri.
İri.
Yani çok değişik. Pazarda bile ben bu kadar böyle iri, bu kadar güzel biber görmüyorum.
Bilmiyorum yerine mi serdi bunu? Ne oldu?
Yerini sevmiş bence. Yeri çok güzel. Bunun cinsi hep böyle değil mi?
Gel bunu bak, şunu bak. Gel şunu bak.
Buraya.
Çok güzel, çok güzel.
Konuş ileri git.
Evet, aşağılara bu sıra.
İleri git, sırrı değişti bitiyor gari.
Ha, güzel güzel. Gerçekten arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Tohumluk gibi bak.
Şuna bakın, elimi koyunca şöyle çok daha güzel belli oluyor.
Ha?
Bir daha söyle. Bu neydi?
Yedi kardeş bu.
Ha, arkadaşlar burada ya.
Bunlar bak bir çomu. Bak bir çomunda kaç tane bak şunlar bak. Bir çomunda yedi kardeş diyorlar buna.
Yani şöyle arkadaşlar. Şöyle bir dalında şöyle.
Hı? Daha dün ağladım bu kalanı.
Onu maşallah.
Kaç çiz. Dün çok ağladım hem de çizildi.
Aha.
Hı?
Tamam.
Dur. Biz baksak görebilir miyiz öykünü?
Arkadaşlar gördünüz mü?
Bunu bak bir çomundu bunu bak. İşte bir dalında.
Ha.
Ondan sonra şunlar da bir çeşidi de.
Evet. Şunlar da biberler. Bunlar tek tek olanlardan değil mi?
Dur, bu tek tek olanlar. İşte bak öykü de çok.
Ha, bu da ondan.
Bu da ondan. Öykü de ondan bak şunun dalı dişi. Bak.
Şu çok güzel arkadaşlar bakın.
Şuraya bak şuraya. Filiz şuraya bak.
Evet gördüm. Ama şurası çok güzel. Şurada.
Şuraya bak. He?
Şurada da çektim. Çok güzel bu da.
Ihı da.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl güzel.
He? Frans işte. <laughs> Frans yani.
Ha, maşallah. Şunlar da pırasalar. Bakın arkadaşlar şöyle boydan boya. Bahçe. Burada domatesler var.
Şey, patlıcan çekip gideceğim o araya girem o zaman.
Burayı çektikten sonra gidelim.
He. Ben yakından git çekecek. Sen dur bak. Şimdi hava ayazladı kar ya.
Hı hı.
O zaman da daha çok döküyor kar şimdi.
Hava serinleyince mi daha çok?
Serinleyince döküyor.
Evet. Arkadaşlar nasıl güzel. Bakın çiçeklenmiş hep baksana. Şey çiçeği.
Çiçeğiyle sabah topladım daha ben bunu.
Burası da böyle patlıcan.
Şöyle. Endirdim aşağısı bütün patlıcan.
Şuna bakın minik minik patlıcanlar.
Bak işte altında bütün. Çünkü böyle toplandı ya.
Ha işte evet, daha yeni toplanmış arkadaşlar.
He.
O yüzden küçükler var hep üzerinde.
Öyle ayçiçeğini alıyor musun?
Alacağım.
Bu bir al hadi.
Arkadaşlar şöyle bakın nasıl güzel.
Karşıdan fasulye bir şey. He?
Ha, ay arkadaşlar gördünüz mü ay çekirdeğinin güzelliğine şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. İçi dolgun dolgun. Burada var.
Daha anca oluyor ona.
Şurada var.
Anca olup duruyor.
Şurada var. Daha yeni oluyormuş değil mi? İşte de anca dolgunlaşıyor.
Evet. İşte bak patlıcanlar şunlar bak.
Ha, evet.
Ihılar bak. Çünkü sabahla ayırladım ya hepsini.
Küçük küçük evet. Şey gibi aynı karnıyarıklık gibi olmuşlar bunlar.
Hı?
Küçük küçük. Ama çiçekleri çok güzel.
Hı?
Çiçekleri çok güzel.
Hı?
Şuna bak.
Buradan fasulye döküyor bak. Bütün fasulye orası.
Ha, fasulyeleri biraz önce çektim.
Tepesinden orası bütün fasulye. Onu.
Şu aralarda bir sürü fasulyeler.
Allah'ın verdiğini kimse vermiyor.
Tabii canım, yeri diktin mi deme yer bereketi farklı.
Hı. Benim gelin işeydi. At, yukarıya atıyorsun gün oluyor elimden ki.
He, ama elinden de bazısının elinden öyle olurmuş.
O elimden olmaz.
Çok güzel çok.
Bak şunlar bir hindiden bir döküp bağla bunu haftaya kadar diyeceksin bunlara. Bütün badılcan olup kalıyor.
Maşallah.
Hadi be Allah.
Şöyle dur. Şuna bakın arkadaşlar şöyle.
Yeri başka da.
Ha, aralarda küçük küçük çok güzeller var. Tam böyle
Küçük kaldı gari ya, ben aldım ya sabah.
hayır, tam böyle karnıyarıklık olmuş bunlar.
He, karnıyarık.
Ha, tam böyle öyle.
Hem çoktu da.
Şu da öyle, baksanıza arkadaşlar nasıl güzel ya.
Şunlar baksana şunlar.
Her yerde böyle yer bereketi başka. Çok güzel.
Tabii.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim bahçeni çekmeme izin verdiğin için.
Ama neden bir izin vermeyecek? He?
<laughs> Belli mi olur canım?
Ne bir şey mi bu?
Ve takipçilerimiz de şimdi izleyecekler seni.
<laughs>
Yani sesini duyacaklar, doğru dürüst teyzemizi çekmedik ama çok teşekkür ederiz sana.
Ben sen teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Bu fesleğene baksana Filiz, ne kadar acı bu çok.
Arkadaşlar bunlar da küçük. Ne o?
Fesleğen.
Ha maşallah. Şöyle.
Bir şeyler oldu. Ufak çerliler çekmedin mi?
Çekiyorum şimdi.
Bak o yeren çerliler.
Ha, çekiyorum onları.
Allah fesleğen bilen dayandı daha.
Arkadaşlar fesleğenlere bakın nasıl tohum yapmış.
Bu çerliler daha bir çeşit. Güzel çektin mi? Filiz orada. Buraya buldum işi.